Lina, Çınar. Huhu.
Anneanne. Dida.
Evet. Hı.
Bakıyorum da sen çevirmiyorsun.
Ay çok güzel. Yoruldun mu Uğur? Orası şimdi kirli, oraya giremeyiz. Böyle gezeceğiz. Hı.
Aa, wow. E, e. N, E.
Evet.
Bu, ne?
Nasıl? Güzel mi?
Gel, ben, ben, şu.
Beğendin mi? Ha?
Ben, şu.
Tamam, sen su.
Anne.
Sen su iç. Anneannen nerede?
Anne.
Uuu, çevirmeye gerek yok. Yokuş aşağı yoruldum.
Anne. Anneanne bitti. Dida.
Evet, şimdi de ana, a, ha. Anneanneyi de alalım, bir tur da onunla atalım.
Anneanne, anneanne. Vah. Anneanne.
Hemen bulacağız anneanneyi. Ben görüyorum anneanneyi.
Dida, Dida, Dida. Ya Dida, Dida.
Tamam Uğur, gördüm.
Ya Dida. Ya Dida, Dida.
Şu an boşa mı çeviriyoruz?
Dida, Dida.
Nerede anneanne? Ah bak bak orada. Git dön. Dön.
Anneanne.
İnme inme, hayır inme. Ha, ben şey yapayım mı?
Ben dedim.
Döneceğiz.
Ya, ya, ya.
Bak şimdi.
Lina.
Çevir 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 çevir.
Çınar güzel mi? Çok güzel. C E.
Hadi gel bir.